Herkese merhaba. Bu videomuzda güneş enerjili tarımsal sulama sistemlerinde kullanılan solar pompa sürücülerini açıklayacağız. Peki solar pompa sürücüsü nedir? Solar pompa sürücüsü güneş panellerinin ürettiği D C akımı alternatif akıma çeviren, belirli parametreler ile frekans ayarlaması yapan ve bu enerjiyi pompalara ileterek pompaların çalışmasını sağlayan inverterlerdir.
Daha fazla bilgi için power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir, sitemizde yer alan en güncel yazılarımızı okuyabilirsiniz. Dilerseniz referanslar sayfamızdan daha önce yapmış olduğumuz projelerimizi inceleyebilirsiniz. Ayrıca satış nokta power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir. Burada güneş panellerinden güneş enerjili tarımsal sulama sistemlerine kadar, jeneratörlerden inverterlara kadar birçok ürünü web sitemizde bulabilirsiniz.